Merhabalar çocuklar, ben Binnaz öğretmen. Bugün sizlerle yeni bir konumuzu öğrenmeye başlayacağız. Yeni konumuz bir meyve. Bakalım bu meyve hangisiymiş? Evet çocuklar, yeni konumuz çilek. Çilek küçük kırmızı renk bir meyvedir. Üzerinde çekirdekleri bulunur. Ayrıca sap ve yaprak kısımları da vardır. Çileğin içerisinde A, B ve C vitaminleri bulunur. Yani bizim vücudumuz için çok ama çok faydalıdır. Ayrıca çileğin yaprak kısımlarını da çay olarak içerek vücudumuza direnç sağlayabiliriz. Çileğin üzerindeki çekirdekleri aynı zamanda tohumudur çocuklar. Tohumu toprağa ektikten sonra hava, su ve güneş sayesinde yavaş yavaş büyür ve üzerinde beyaz bir çiçek oluşturur. Bu çiçek daha sonrasında çileğe dönüşür. Çilek ilk oluştuğunda beyaz renktir çocuklar. Daha sonrasında güneş ışınlarıyla beraber kızarır ve kırmızı rengini alır. Çileğin bir de akrabaları vardır. Bunlar turna yemişidir. Vitamin deposudur. Böğürtlen ise mineral ve vitaminlidir. Ahududu da vücudu dinçleştirir. Yaban mersinin tazesi de kurusu da çok lezzetlidir. Ve frenk üzümü vardır. Hepsi vücudumuza sağlık verir çocuklar. Ayrıca çilek çok lezzetli bir meyvedir. Benim çilekle ilgili anlatacaklarım bu kadar çocuklar. Devamını canlı dersimizde öğreneceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.